Merhaba arkadaşlar. Eminiz ki olasılık soruları kiminize çok basit, kiminize karmaşık gelmekte. Özellikle iki zar atma deneylerinde arkadaşlar birinci zardan ve ikinci zardan gelenleri yazmakta, sıralamakta kaçırdığınız noktalar olmakta. Bunu biliyoruz. O yüzden iki zar atıldığında sizlere yöneltilen birkaç sorudan bahsedeceğiz. Önce uzun, sonra pratik yöntemimizi kullanacağız. Buraya çok dikkat edin. Şuradaki kutucuk bizim pratik yöntemimizi verecek. Şu an için arkadaşlar buna hiçbir şekilde önem vermeyin. Burayı görmezden gelin. Şimdi önemli olan şu. Biz iki zar attığımız zaman karşımıza kaç tane durum geliyor? Arkadaşlar karşımıza aslında birçok durum geliyor. İki zar atıldığı zaman zarımızın üzerinde hangi sayılar var? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 durum, 6 sayılarımız var. İki zar atıldığı zaman 36 tane durum oluşur arkadaşlar. 36 tane karşımıza farklı durum gelir. Bu nasıl gelir? Çünkü iki zarda sıralama mantığı vardır. Mesela birinci zarda 3 geldi, ikincisinde 4 geldi. Peki şöyle olamaz mıydı? 4'e 3 gelemez miydi? Gelebilirdi. Evet, bunlardan bir sürü bir sürü olacak olduğu için aslında 36 tane durumumuz var. Şimdi gelelim soru kalıplarımıza. Bu soru kalıpları arkadaşlar birbirlerine benziyorlar. Dikkatli olun. Birinci soru kalıbımıza bakalım. Ve diyorlar ki üste gelen sayıların toplamının 6 olma olasılığı kaçtır? 2 zar attım. Üste bir tane sayı geldi. Diğerinin de üzerine bir sayı geldi. İkisinin toplamının 6 olma olasılığı kaçtır dediği zaman biz ne yaparız uzun uzun? Arkadaşlar ikisinin toplamı 6 yapan kimler vardır? Tabii ki de 1 5 vardır. Bir de kim vardır? 2 4 vardır. Ve aslında 3 3 vardır arkadaşlar. Devam ediyorum. Peki birinci zarda 1 geldi, ikinci zarda 5 geldi. Peki şöyle olamaz mıydı? Birinci zarda 5, ikinci zarda 1 gelemez miydi? Gelebilirdi. Peki 2 4 değil de sırasıyla 4 2 önce gelebilirdi. 4 önce gelebilirdi. 3 3'ü değiştiremiyorum arkadaşlar. Ve burada kaç tane durum var? Aslında 1, 2, 3, 4, 5 tane. Peki o zaman benim istenilen durumum 5 tane. Toplam durumum arkadaşlar kaç taneydi? 36 mıydı? 36'da 5'lik bir ne gelir benim karşıma arkadaşlar? Aslında olasılığım gelir. Geçiyorum diğer sorumuza. Diğer sorumuz da buna benzer bir soru. Niye buna benzer? Üste gelen sayıların toplamının bu kez 7 olma olasılığı kaçtır diyor. Yani hangi sayıları toplarsam 7 yapar diye önce bir düşünmem gerekecek benim. Tabii ki de önce 1 ile 6'yı toplarsam 7 yapar. Daha sonrasında 2 ile 5'i toplarsam 7 yapar. Ve aynı zamanda 3 ile 4'ü toplarsam da 7 yapar arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Önce 1 geldi, sonra 6 geldi. Tam tersi olup da önce 6 sonra 1 gelemez miydi? Bu da bir farklı durumdur. Yani 36 tane olayın içerisinde bu da farklı olaydır. Peki 2 5 değil de önce 5 sonra 2 gelemez miydi? Tabii ki de gelirdi. 3 4 geleceğine önce 4 gelip sonra 3 gelemez miydi? Tabii ki de gelirdi. Ve arkadaşlar toplamda burada kaç tane olayımız var bakar mısınız? Benim istenilen yani 7 gelmesi olayında istenilen toplamda 6 tane. Demek ki bunun da sonucu 6 bölü 36 tane durum olduğu için 6 bölü 36 yapar. Geçiyorum arkadaşlar yan taraftaki diğer sorumuza. Bunları yaptık ama bunların kısa yollarını tekrardan yapacağız. Yukarı taraftaki pratik yöntemimizde.
Üste gelen sayıların toplamının 5'ten küçük olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi 5'ten küçük dediği için arkadaşlar 5 olmayacak. O yüzden ben buraya ne yapmam lazım? 5'ten küçük kimler gelebilir? Ben önce şöyle yazsam. Benim sayılarım zaten şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil miydi? Önce şöyle bir şey yapabilir miyim? 1 ile 2'yi kullansam, 1 ile 2 toplarsam 3 yapar. 1, 2, sonra sırasıyla gidiyorum. 1, 2, 1, 3. 1, 3'ü kullandım. Sonra arkadaşlar peki 1, 4'ü kullanabilir miyim? 1, 4'ü kullanamam. 1 ile 4'ü kullanırsam arkadaşlar 5 yapar. Orayı hiç kullanmama gerek yok. Devam ediyorum. 2'ye geldiniz. 2, 3'ü kullan, 2, 1'i kullanırım bu kez. Bu 1, 2'yi kullanmıştım. Tam tersi olarak 2, 1 gelemez miydi karşıma? Gelirdi. 1, 3 yazacağıma birinci sayı 1, ikinci sayı 3 geleceğine birinci zarda 3, ikinci zarda 1 gelsin. Bu da olabilirdi. Ve şunu unutmuyorum. Arkadaşlar karşıma 1, 1 ve 2, 2 gelemez miydi? 1, 1 ve 2, 2 geldiği zaman da topladığın zaman 4, topladığın zaman 2 var. Peki 3, 3 yazarsam 6'ya gider. Bunları kullanamıyorum. Peki bu paketimiz de bizim 5'ten küçük olanları veriyor bize. 5'ten küçükleri toplamı kaç tane arkadaşlar? 2, 4, 6 tane. Demek ki 36'da 6 diyebilirim. Ve diğer soruma geçiyorum. Diğer sorumuzda ne diyor? Şöyle bunu da kapatalım. Diğer soruda şöyle bir şey demiş. Demiş ki üste gelen sayıların toplamının 9 veya 9'dan büyük olma olasılığı. Buraya dikkat ediyoruz. Arkadaşlar üste gelen sayıların toplamı bir 9 olacak. Bir de 9'dan büyük olacak. 9 yapanlar kimler, önce onlara bakalım. 9 yapabilen sayılar arkadaşlar 1 ile 6 yapmaz. Aslında 2 ile 7 de yok. 3 ile 6 vardır. O zaman ben ne yapacağım buraya? 3 ile 6'yı yazdım. Peki 3 ile 6'dan sonra 4 ile 5 ile 9 yapmaz mı? O zaman buraya da 4 ile 5'i yazdım. Devam ediyorum. Peki 9 yapan bunlar var ama birinci zarda 3 geldi, ikinci zarda 6 geldi. Hayır, öyle istemiyorum. Birinci zarda 6, ikinci zarda 3 gelsin. 5'e 4'lük farklı bir sırada da gelebilirler. Ve devam ediyorum. 9'u hallettim. 9'dan sonra 10 vardır. Peki 10'u kimler oluşturur? 10'u arkadaşlar 4 ile 6 yapar. Önce 4 gelsin, sonra 6 gelsin. Yok efendim. Önce 6 sonra 4 gelsin. Peki 10'u başka oluşturabilen bir şeyler var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. 10'u oluşturabilen 5, 5 vardır değil mi? Devam ediyorum. 11'e geçtim. 11 oluşturan kim vardır? 5 ile 6 vardır. 5 ile 6 yazdım. Ama önce 6 sonra 5 gelsin de istiyorum ben. Peki 11'leri bitirdim. Gelelim 12'lere. Arkadaşlar 12 oluşturabilmek için zarların üzerine 2 tane 6 gelmesi lazım. 6 6 yazamaz mıyım buraya? Ve bunları topladığım zaman karşıma benim aslında zaten 36 tane durumum vardı. 36 tane durumdan kaç tanesi istenilenmiş? Yani 9 veya dediği için 9 da almanız gerekecek. 2, 4, 6, 8, 10 tane. Yani 36'da 10'luk bir olasılık vardır arkadaşlar. Peki biz bunlardan bahsettik ama yukarı taraftaki kısa yol nasıl bir işe yarıyor? Nasıl kullanabileceğiz? Arkadaşlar İki tane zar var. İki tane zarda toplamda 36 tane durum oluşur. O yüzden aslında iki zarın üzerine gelen sayıları topladığımız zaman işte 6 yapması, 7 yapma olasılığı, 5'ten küçük yapma olasılığı, 9 veya 9'dan büyük yapma olasılığı gibisinden sorular karşımıza geldiği zaman kesinlikle arkadaşlar bu yöntemi kullanacaksınız. Daha doğrusu kesinlikle demeyelim. İsteyenler bu yöntemi kullanabilirler. Bu yöntem de şöyle arkadaşlar. Zarımızda 6 tane sayı var. Yazarken şöyle yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazdınız. Sonra tekrar geri dönüyorsunuz. 5, 4, 3, 2, 1 yazdınız. Aynı sayıların aşağı taraflarına, hizalarına şunu yapıyorsunuz. Bizim amacımız iki zarın üzerine gelen sayıların toplamları değil miydi? Toplamları olduğu için mantık şu. En küçük zarlardan gelen sayıların toplamı kaç olabilir? 1, 1 olur ve 2 olur değil mi arkadaşlar? Peki 1 ile 2 gelirse 3 olur. En büyük arkadaşlar 6 ile 6 gelirse toplamlarımız 12 olur. Gelelim şöyle yapacağız şimdi. Demiş ki üste gelen sayıların toplamının 6 olma olasılığı. Arkadaşlar 6 olma olasılığı dediği için aşağı taraftan 6'yı seçiyorum. 6'yı yazdım. Koydum buraya 6'yı. 6 olma olasılığı dediği zaman 6'nın yukarı tarafında kim var arkadaşlar? 5. Şu 5'i alıyorsunuz. Bu 5'i aldınız, getirdiniz buraya. Bakın 5 bölü toplam durum 36. Aynısı değil midir? Aynısı arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Geldim buraya. Üste gelen sayıların toplamının 7 olma olasılığı. Tamam, bu da sorun değil. Geldim 7'ye. Toplam aşağı taraflar bana neleri verecekti? Toplamları verecekti. Toplamları verecek. Yukarı tarafta benim aslında sayılarım arkadaşlar. Sayılarım yazabilirim buraya. Üste gelen sayıların toplamının 7 olma olasılığı. 7'ye elimizi koyduk şuraya. 7'nin üstünde kim var? 6 var. Bu 6'yı aldınız, buraya getirdiniz. 6 istenen sayıdır ve 36 tane durum vardır. Yine mi eşit arkadaşlar? Geliyorum şimdi bu kez üste gelen sayıların toplamının 5'ten küçük olma olasılığı. 5'ten küçük diyorsa arkadaşlar ne yapacaksınız? Şurada siz <coughs> 5'ten küçük diyorsa şu 5'e elimizi koyduk. Arkadaşlar 5'in üstündeki 4'ü almayacaksınız. 5'ten küçük dediği zaman 2, 3, 4 gelme olasılığı, yani yukarı taraftakileri toplayacaksınız. 1, 2 daha 3, 3 daha hop 6 arkadaşlar. Bunu da buraya yazıyorum. 6 bölü 36. Bakın yine aynısı mı oldu? Devam ediyorum. Üste gelen sayıların toplamının 9 veya 9'dan büyük. Bakın 9, evet toplamlarımız 9 olabilir ve 9'dan büyük de olabilir. 9'dan büyük 9, 10, 11, 12 olabilir. Yani şu turuncuları kullanacağız arkadaşlar. Ve bunların da üstündeki sayıları topladığımız zaman kaç yapıyor bakın. Arkadaşlar getiriyorum bunları şuraya.
4, 3 daha 4 artı 3 artı 2 artı 1. 4, 3 daha 7. 7, 3 daha 10. 10 bölü 36. Aslında bu da ne oldu arkadaşlar? Yine bu da bizim sonucumuzun aynısını verdi. Yani bu kısa pratik yolu ister kullanırsınız arkadaşlar, isterseniz kullanmazsınız. Ama şuradaki soru kalıpları şununla şu mesela birbirine benzer. Şu soru kalıbıyla arkadaşlar bu soru kalıbıyla da bu soru kalıbı birbirlerine benzerdir. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.